Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz çok lezzetli, hiç tavada kızartmadan yağsız olarak pişirdiğim bu nefis köfteleri nasıl yapmışım onun yapımını göreceğiz. Gerçekten yapımı çok basit. Mutlaka denemenizi öneririm. Görüyorsunuz, içi yumuşak ve sulu, tam kıvamında pişmiş harika bir köfte tarifi. Yanına da bir pirinç pilavı ve güzel bir cacıkla harika bir menü oluşturabilirsiniz. Bu nefis, çok lezzetli köfteyi nasıl yapmışım dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle burada beş yüz gram ben yağsız dana kıyma kullanıyorum ama orta yağlı kıyma kullanabilirsiniz. Öncelikle bir çay kaşığı karbonatı yarım limonun suyu ile güzelce köpürtelim. Güzelce karıştıralım. Zaten hemen aktifleşiyor, görüyorsunuz. Köpük köpük oldu. Kıymamızın üzerine dökebiliriz bu karışımı. Sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kırmızı toz biber kullandım. Bir çay kaşığı, hatta bir buçuk çay kaşığı kekik kullanıyorum. Karabiber kullandım. Bir çay kaşığı. Tuzunu da aynı ölçüde kullandım. Bir çay kaşığı ve kimyon kullanıyorum. Bir çay kaşığı. Burada iki yemek kaşığı galeta unu var. Onu da kıymamızın üzerine alıyorum. Burada bir baş kuru soğan orta büyüklükte, iki diş de sarımsak var. El rondosundan çektim. Fazla suyunu bu şekilde süzüyorum. Soğanın suyunu. Bakınız, onu kullanmıyorum. Onu da kıymanın üzerine alıyorum soğanlarımızda. Şimdi bütün malzemeleri güzelce yoğuralım. Yağsız kıyma kullandığım için üzerine bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptım. Kolesterolden dolayı e, ailecek yağlı et, fazla yağlı yemekler yapmıyorum. Tariflerimde de görüyorsunuz. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz Kıymayı yarım saat kadar dinlendirirsek daha güzel olur. Yarım saatin sonunda gösterdiğim şekilde köfteler hazırlayalım elimizle. Ovalde yapabilirsiniz veya yuvarlakta yapabilirsiniz. Bugün de yuvarlak yapmak istedim. Yağlı kağıt sermiş olduğum bir fırın tepsisine aldım hazırlamış olduğum köfteleri. Evet, hepsini tamamladıktan sonra yanına garnitür olarak sevdiğiniz sebzelerden bırakabilirsiniz boşluk olan yerlere. Ben böyle domates dilimledim. Biraz bir tane kapya biber kullanmak istedim. Ve birkaç tane manken biberi yanına garnitür olarak bıraktım. Sevdiğiniz sebzelerden kullanabilirsiniz burada. Sarımsak da bırakabilirsiniz. Kuru soğan da yanına bırakabilirsiniz bu şekilde. Çok lezzetli olacaktır. Şimdi artık hazır. Sebzelerimizin üzeri yanmasın diye biraz yağlayalım. Çok hafif. Şimdi iki yüz derece fırında on dakika pişirdim. Fırının üst gözünü açtım yalnız, belirtmek istiyorum. Üst rafında sadece üst gözünü açarak on dakika pişirdim. on dakikanın sonunda gösterdiğim şekilde köfteleri ters çeviriyorum. Diğer tarafının da pişmesini sağlayacağım. on dakikada diğer yüzünü pişireceğim. Evet, sebzeleri çevirmeme gerek yok ama biberler pişmiş bayağı, onları çevirdim. Domatesler dursun. Şimdi tekrar fırına alıyorum ve on dakika yine sadece üst gözünü çalıştırarak pişiriyorum iki yüz derecede. Köfteler pişti. Çok güzel, tam kıvamında, içi sulu sulu, yumuşak, çok lezzetli bir köfte oldu. Yanında dilerseniz güzel bir pirinç pilavı yapabilirsiniz tane tane. Dilerseniz bir mevsim salatası menü olarak bir mercimek çorbası yapabilirsiniz.
Ben pirinç pilavı ve cacıkla menü hazırladım bugün. Şimdi tabağımıza alalım. Kıvamını da görüyorsunuz. Gayet güzel pişmiş. Kızartmanın yasak olduğu kişiler için gerçekten ideal. Hatta herkes yasak olmasa da kızartma, bu tarif hem hafif hem çok lezzetli. Kebap tadında, kıvamını da göstermiştim. Gerçekten çok lezzetli. Biberlerimiz de gayet güzel pişmiş. Harika olmuş. Dediğim gibi soğan da yanında közleyebilirsiniz köşesinde. Sarımsak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.